İsrail, Amerika'nın yerini devralıyor. Bunu nasıl anlamamız gerekiyor? Amerika, İsrail'in sözcülüğünü yaparken, yani Amerika'yı İsrail yönlendirirken yeni düzenle birlikte güçler perde arkasından sahneye doğru ilerliyor. İsrail, Çin'i gözüne kestirmiş durumda. Gözlerini kan bürümüş İsrail, Çin'in ipini çekmeye niyetli gözüküyor. Beyaz Saray çok çok önemli bir Çin raporu ortaya atıyor. Bu raporun bazı kısımlarında kritik olarak Türkiye'ye değiniyorlar. Kimse oyunun dışında kalmayacak. Amerika'nın yayınladığı şey bir rapor değil aslında, bir savaş ilanı. Koronavirüste başlayan dalganın boyutları artık iyiden iyiye ortaya çıkmaya başladı. Kaç zamandır asıl kavga ABD ile Çin arasında diye anlatıyorduk. Tarafları ve arkasındaki güçleri anlatmaya çabalıyorduk. Silahların patlamadığı büyük bir savaş yaşanıyordu. Çok kişi görmek, anlamak istemiyordu. Artık savaşın kendisi de tarafları da net olarak ortada. Beyaz Saray Çin raporu yayınladı. Her şey açıkça ortaya döküldü. Beyaz Saray koronavirüs salgınını iyi yönetemediği gerekçesiyle Çin'i adeta topa tuttu. 20 sayfalık raporda yok yok. Pekin'e talancı demekten geri durmayan rapor işi hırsızlığa kadar vardırdı. Hatta Çin'in ideolojik ve siyasi açıdan özgür uluslara ne kadar düşman olduğunu çok hafife aldık. Şimdi bütün dünya bu gerçeğe uyanıyor ifadelerine yer verildi. Mızrak çuvala sığmaz oldu yani. Açalım biraz daha. Koronavirüste yeni bir dünyaya uyandık. Amerika Birleşik Devletleri ilk günlerde salgını ciddiye almadı. Beyaz Saray ve Başkan Trump'ın tavrı Haziran'da biter şeklindeydi. Oysa bu salgının Haziran'da bitmeyeceğini en bilenlerden biri Trump'tı. Ama böyle konuşmak zorundaydı. O dönem farklı açıklama yapamazdı. Sonra ABD'nin birçok eyaleti virüsle tanıştı. Beyaz Saray ve Trump sertleşmeye başladı. Başkan Yardımcısı Mike Pence ve Dışişleri Bakanı Pompeo da aynı dili kullanmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kural vardır. Başkan, başkan yardımcısı ve Dışişleri Bakanı aynı fikirdeyse karar verilmiştir ve operasyon başlamıştır. Görüyoruz ki Çin ve Çin'le hareket eden ülkeler de hedef olacak. Beyaz Saray'ın Çin raporu da savaşın ilanı oldu. Bu nedenle raporun yazılmayan tarafını da iyi okumak gerekmekte. Başka bir gözle bakmakta büyük fayda var. Raporun dili oldukça ağır. Kabaca öne çıkan yorumların başında şu ifadeler yer alıyordu. Çin'in talancı ve agresif ekonomi politikaları artık son bulacak.
Trump yönetimi Çin'le diyalog kurmaya çalıştı. Ancak onlar bu diyaloğa yanaşmadılar. Artık ABD Çin üzerindeki baskıyı arttıracak. Çin Devlet Başkanı muhaliflere operasyon yaptı ve hiç ihtimal verilmeyen bir durum yaşandı. Çin Devlet Başkanı'nın idaresindeki hükümet ve Çin Komünist Partisi arasındaki ayrım giderek arttı. Bu da Çin'in yeni bir yola girdiğini gösteriyor ki Washington buna da sessiz kalmayacak. Çin'in daha liberal hale geleceğini düşündük ama yanıldık. Günlerdir aktarmaya çalıştığım ve kesinlikle iyi takip edin diye not düştüğüm Pompeo'nun sözleri de raporda yer alıyordu. Pompeo, medya virüs salgınına odaklandı. Bu da Çin Komünist Partisi'nin adımlarının büyük resmi kapatmasına neden oldu. Görülmesini engelledi. Çin 71 yıldır son derece gaddar bir komünist rejim tarafından yönetildi. Biz özgür uluslarla yakınlaşacağını düşünürken onlar daha da otoriterleşti. Yanıldık ama sadece bu yanlışta kalacağız. Artık hataya yer yok dedi. Nereden bakarsanız bakın savaş ilanı gibi sözler. Bu rapor önceden tamamlanmıştı ancak yayınlanmadı. Nedeni de 2-3 gündür anlatmaya çalıştığım Büyükelçi Du Wei'di. Yani raporun yayınlanması için Du Wei'nin infazı beklendi. Çin'in Tel Aviv Büyükelçisi Du Wei'nin öldürülmesi hem İsrail'e hem Çin'e mesajdı. Rapor 15 Mayıs'ta hazırdı ama yayınlanması bu nedenle geciktirildi. Olan bitene ve bir de yayınlanan rapora bakınca şunu görmek zor değil. Amerika Birleşik Devletleri kararını verdi. Çin'in her noktasını hedef alacak. Çin'in 2,5 trilyon dolar olan ihracatı sadece Ocak-Mart döneminde 450 milyar doların üzerinde kayba uğradı. Koronavirüs Çin'i de vurdu yani. Doğal olarak Çin Avrupa ülkelerine güveniyor. Ancak bu ne kadar sağlıklı bilinmiyor. Böyle büyük buhranlarda Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'ni tamamen karşısına alır mı? Kimse bu soruya kolayca evet alır diyemez. Zaten Avrupa'daki medyaya bakınca virüsün sorumlusu olarak Çin'i görmekte kararlılar. Diğer taraftan Çin'in nasıl bir önlem alacağı da bilinmemekte. 1,5 milyar nüfusu olan bir ülkenin tek dayanağı 2,5 trilyon dolarlık ihracat. ABD bu rakamları azaltmakta kararlı. Ayrıca Çin'in alacağı olan paraları da vermeyeceğini diplomatik bir dille Pekin'e iletti. Yani Çin'e olan borçlarını tek taraflı sildi. Bir de Washington, Çin'le yürümekte ısrar eden ülkeleri de not ediyor. Hedefe konulan ülkelerin de zarar görmesi planlanmakta. Bu konuda 9 istihbarat biriminden raporlar geliyor. Bu raporların sonucuna göre ülkelerin nasıl hedef alınacağı da belirlenecek. Çin ise 40 ülke ile yakın ortaklık yaptığını düşünüyor.
Du Wei'nin hayatını kaybetmesi bugüne kadar Çin'e karşı atılan adımların sona ermeyeceği anlamına geliyor. Du Wei'nin ölümünden sonra İsrail'le yapılan diplomasi trafiğinde olumsuz hiçbir durumun görülmediği rapor edildi. Tel Aviv, Washington yerine Pekin'le yürümek istiyor. Bu net. Bunu anlamak kolay değil. Çünkü bütün ezberleri bozan bir hamle bu. İsrail her türlü ABD uyarısına rağmen Çin'le birlikte. Londra'nın talebiyle tabii. Bazı akıllı isimler taşlar yerinden oynarken büyük kaosun etkileri aslında daha başlamadı yorumu yapmaktalar. Trump'ın baş ekonomi danışmanı Larry Kudlow, Çin'in Amerikan baskısı altında yaşamasını isteyen biri. Ancak o bile artık Çin'in kurtulacağına inanmıyor. Çünkü Çin'in gizli adımları ABD'ye hedef alan yeni İpek Yolu projesinde hep agresif olması Larry Kudlow'a da geri adım attırdı. Larry Kudlow da artık Çin'le ilgili olumlu düşünmüyor. Trump üzerinde oldukça etkili olan Kudlow, Çin'in ABD ile ortaklığı yırtıp attığını söyledi. Bunun da Pekin için intihar olduğunu belirtti. Çok şiddetli bir kaos döneminden sonra yüksek gerilimli günlere mi geçeceğiz? Ya da Çin geri adım atacak ve koronavirüs hızla unutulacak mı? İşte bu soruların cevapları dünyanın kaderini belirleyecek. Ama medya hep ABD sesi ve gözüyle haber yorum yapmakta. ABD'nin yaptıkları, yapacakları sırda değil. Ama Çin her şeye rağmen sessiz ve derinden gidiyor. Uzaktan bakınca Çin'in geri adım atmayacağı, ABD'nin de saldırmaktan vazgeçmeyeceği ortada. Çin'in tepkisi olacak mı? Bunu bilen yok. Olursa ne olur, olmazsa ne olur? Bütün mesele bu. Ama savaş büyüyor. Kimse dışında kalamayacak. Büyük sürprizlerle güne başlayacağımız zaman dilimine girdik. Çünkü yayınlanan rapor değil, savaş ilanı. Kışa dönen Arap Baharı'nı tetikleyen ilk kıvılcımın üstünden neredeyse 10 yıl geçti. Yemen'de, Suriye'de, Libya'da, Irak'ta etkileri hala canlı. İnsani dramlar, ekonomik çöküş, siyasi kaos ve güvenlik sorunları her alanda kendisini hissettiriyor. Bu gelişmeler Orta Doğu'nun kronik sorunlarını bir süreliğine geri plana itti. Ancak bazı gelişmeler, açıklamalar kadim sorunları hızla ön plana taşıma potansiyeline sahip. Filistin sorunu, Arap-İsrail gerilimi gibi. Trump'ın Ocak ayında ilan ettiği asrın projesinin yeni İsrail hükümeti tarafından hayata geçirileceğinin açıklanması kaygıları arttırmaya yetti. Seçimden çıkan koalisyon hükümeti kendisini bir şeyler yapmaya mecbur hissediyor. Buna göre Yahudi yerleşimleri ve Ürdün Vadisi İsrail'in egemenliği altına girecek. Ancak hedefe ulaşmak çok da kolay olmayacağa benziyor.
Türkiye bu plana sesini yükselten tek kayda değer ülke oldu diyebiliriz. Nitekim İsrail tarafının açıklamalarına tepki fazla gecikmedi. Filistin yönetimi konuyu görüşmek üzere Abbas başkanlığında toplandı. Toplantının bitiminde yapılan açıklamalar oldukça sertti. Kararın hayata geçirilmesi halinde Filistin yönetiminin ABD ve İsrail'le yaptığı tüm anlaşmalar geçersiz olacaktır. Ardından da İsrail'in işgalci güç olarak tüm sorumlulukları üstlenmesi gerekeceği ilan edildi. Buna bağlı olarak Filistin'le İsrail arasındaki güvenlik anlaşma ve ilişkilerinin de sona erdirildiği açıklandı. Açıklamaların hayata geçirilmesi halinde Filistin'de işlerin bir defa daha çığırından çıkacağı anlaşılıyor. Nitekim gelişmelerden kaygılanan Ürdün Kralı Abdullah şunu dedi. Filistin yönetiminin çökmesi halinde bölgede kaos ve radikalleşmenin artacağını, İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etmesinin ise Ürdün Krallığı ile büyük bir çatışmaya yol açacağını açıkladı. Avrupa Birliği'nde benzer gelişmelerden kaygılandığını açıklarken, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın İsrail tarafını uyardı. Erdoğan ise karşı cepheyi huzursuz eden çokça sert açıklamada bulundu. İsrail için zamanlama mükemmel görünebilir. Seçime giden ABD'de Trump, mimarı olduğu asrın projesini hayata geçirmeye kararlı olduğunu gösterecek hamleler yapıyor. Irak ve Suriye yerlerde sürünüyor. İran'ın yeterince sorunu var. İsrail ise ön hazırlık olarak her fırsatta İran'ı Suriye ve Lübnan'da sıkıştırmaya devam ediyor. Başta Mısır ve Suudi Arabistan olmak üzere diğer Arap ülkelerinin de fazlaca sesinin çıkmayacağı ortada. Türk İslam coğrafyasının içerisinde bir yara olmaya devam edecek gibi gözüküyorlar. Filistin yönetimi açısından da tablo pek iyi değil. Tüm dünyada olduğu gibi Filistin yönetimi de koronavirüs salgınından muzdarip. Zaten dış yardımlarla ayakta durmaya alışmış. Yolsuzluğa batmış ekonomi bugünlerde ağır bir krizle karşı karşıya. Bu durumla baş edebilmek için Abbas'ın ciddi ekonomik yardıma ihtiyacı var. Nitekim geçen haftalarda Abbas, İsrail yönetiminden önümüzdeki dönem elde edilecek gümrük vergilerine mahsuben hatırı sayılır miktarda bir avans aldı. Bu meblağ da tükenmiş durumda. Abbas, Gazze'de harcamaları yapan taraf olmasına rağmen ne para toplayabiliyor ne de otoritesini hayata geçirebiliyor. Tüm bu çaresizliklerden çıkış stratejisinin bir Orta Doğu klasiği olarak kontrollü çatışmaya bağlı olduğu görülüyor. İsrail'in atacağı adımların da bu stratejinin hayata geçirilmesine uygun koşullar sağlayacağı öngörülüyor. Nitekim bazı uzmanların yanı sıra İsrail gazeteleri de Abbas'ın İsrail'in hamlelerini bahane ederek içerideki tıkanıklığı aşmak, yönetmek için kontrollü şiddet hamlesi başlatabileceğini düşünüyorlar. Taraflar iddialarını destekleyen argümanları sıralamaya devam etseler de ne Orta Doğu'nun bugünkü darmadağınık halleri, ne koronavirüs salgını, ne de Trump'ın asrın projesi Filistin dramını ve gerçeklerini değiştirmiyor.
Gelişmeler bu yaz Filistin-İsrail cephesinde tansiyonun bir hayli yükselebileceğini, kontrolün kaybedilmesi halinde de yangının yayılabileceğini söylüyor.